Merhaba arkadaşlar, bugün size cehennem kapısı yapmayı öğreteceğim. Öncelikle obsidyenimizi alıyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4. 4 tane olacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Üstüne de 1, 2, 3, 4. Diğer tarafa da arkadaşlar. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra çakmağımızı alıyoruz. Ve de şöyle koyuyoruz. Oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle böyle giriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yer. O kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız.